Kamala sahiline tepeden indikten sonra ilk başta hemen saptım. <clears throat> Şimdi şu arka tarafta çok güzel bloklar, inşaatlar nasıl dolmuş değil mi? Tepelere kadar her yer bina. Ön tarafa bak, bataklık gibi. Deniz çekiliyor. Ve uzun metrelerce çekildiği için tekrar geriye dolması da zaman alıyor. Herhalde bu inşaatları satarken sular geldiği vakit satmışlardır. <laughs> Çünkü bunların yosunun kokusuydu, görüntüsüydü, bir rezalet. Fakat su örttüğü zaman üzerine muhteşem bir görüntü. Şu uzaktaki plajlar gibi. Bu karşıdaki koy Kamala koyu. Buralar işte kanser gibi ağaçlar kesilmiş, inşaatlar. Burası yoğun bir yerleşim bölgesi. Belki de Kamala Belediyesi deniz olmadığı için, kötü olduğu için inşaatları bu kadar müsaade ediyor. Bunlar gün batımı görüyorlar. Bunlar şık bir çiçek.